Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Far Cry Primal 4. 5. bölüm müydü? 6. bölüm herhalde. 6. bölüme geçtik arkadaşlar. Bakalım 6. bölümde neler olacak. En son kale fethine kalmıştık. Kale fethini gerçekleştirememiştik arkadaşlar. Bu bölümde kale fethini tamamlamaya çalışacağız. İnşallah yapabiliriz. Hadi oyuna geçelim.
Uta, tak.
Dağın kalesine gidelim. Buradan gidiyorduk herhalde. De nereden çıkacağız? Buradan değil. Buradan herhalde. Yo, buradan da değil herhalde. Buradan mı? Nereden acaba? Nereden çıkacağız ya? Ben bayağı gidiyorum ama buradan... Daha nereden çıkmıştım ben? Buradan bir yerden çıkacağız ama nereden acaba? Aa, Dağın kalesi zaten buraya. Ali abi üstünde ne varmış? Hiçbir şey yok. Oha. Nasıl gördün lan beni bu? Kaplan gel şuraya. Kaplan. Heh, geldi. Kaldır. Bak ver hemen. Oo, hocam. Hocam kaç kaç. Hocam ne? Lan kaç tane adam var burada?
Lan mızrağım çok fazla yok ha. Hayvanlarına göre ben hemen bir tane daha kaplan çağırayım. Abi şu an kaçmamız lazım şu. Lan. Ya. Öleceğiz bu arada gene ya. Ne oldu siktir. Ya hocam git. Oğlum bütün hayvanları mı öldürüyor bunlar? Lan bir. Yok ki. Bunu da çağıramıyoruz. Yapacak bir şey yok. Leopar gelecek. Leopar. Leopar gel çabuk. Lan buradan gel buradan. Allah belanı, adamların içinden niye gidiyorsun? Ha öldü. O da öldü. Allah kahretmesin, gene öldü. Kurt çağırayım. Kurt yanıma gel çabuk. Ona bulaşma, gel yanıma. Benim hemen çubuğa ihtiyacım var. Çubuğa ihtiyacım var. Çubuğa ihtiyacım var çubuktan. Çubuk yok ki burada. Odun şey de yapamıyoruz. Bıçak atacağız, yapacak bir şey yok.
Kaç. Bu da öldü. Lan niye ölüyorsunuz ya? Başka kurt da yok. Jaguar'ı çağıralım. Aç aç. Daha öldürsek arkadaşım. Daha öldür, daha öldür. Gel şuraya. Lan oha! Ayı ayı. O bana vurdu. Ayı ya. Vur kaç, vur kaç. Son darbe ben burada. Oh, daha öldü. Seni kaldıramıyorum ama dur. Üzgünüm. Al. Tamam, bu iş bitti artık. Bu iş bitti. Liderler öldü. Liderler öldüğüne göre artık bunların işi daha kolay. Lan sopa kırıldı. Yakala. Helal. Uhaydımız ha. Göreceğim ben şimdi Uhaydımızı falan. Neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum?
Umlausha. Guarpatisu.
Geldim başta. Nerede lan bu yavşaklar?
Naishatash.
Gördüm galiba oradan.
Drama.
Bizim adammış. Senin yapacağın istedim ben.
Allah Allah. Dah da öldü. Ne yapacağız acaba? Allah Allah. Nerede bunlar? Mağaraya girelim abi. Mağarada mı acaba? Burada kimse yok. Buradalar mı? Yok. Nerede bu yavşaklar bak. Aa, burada olabilirler. Allah. Ha, cidden yoklar. Ha, buldum. Ay, gel buraya gel yavşak gel. Hah, yendik. Tamam. Dahın kalesini de ele geçirdiğimize göre artık her şey daha kolay.
Cıvık kan.
Malshasar.
İyi dövüşmek.
Takrauhadan waida.
Sanki
Krauhadan.
çok zehir etkileri cıvık kanları öldürmek.
Krauha. Hada. Malshasar.
Yani seni öldürecek.
Utaha Malshasar.
Hadi cıvık kanlı öldür dağı.
Uda. Guan.
Da öleceksin zaten.
Winja damsham guamta. Umas krauhadan daha dachai.
Ha. Niye öldürmedik lan bunu?
Winja damsham haimas. Urasrai.
Aa. Niye lan? Niye ölmedi ya? Keşke öldürseydik. Geç lan kapısı ya. Ya sen kurtlarla uğraşırsan sonun böyle olur işte.
Worshipal. Saiv Malshasar. Namalsh. Malsh. U winja daishwati krauhadan daha.
Adam lan.
Winja.
Layla. Abi bir dakika, önce bir şey bakmam lazım.
Yumruğuna koşma. Deri yüzme. Aha, artık kurnaz hayvan. Bunu da açalım. Tamam, başka hayvanlarda dövüş yapabiliriz. Beni sevmiştin.
Takar, Winja Wantar, Shaskau Himshala, Masi Waichai Hatrawana, Balhu Sashwalim Huhaya, Ukauhi Waida, Tu Sasakwi.
Vajda kemik mağaraya gitmek. Köyümüz için yemek bulmaya gitmek. Çok günler geri dönmemek. Sen gidip mağaraları bulmak. Ya ben anlamadım, ben bu kabilenin lideri miyim? Ayak işleri yapan mıyım, ben anlamadım ya. Sayla. Neyse bir şey diyeceğim ama demeyelim. Dua et, dua et. Videodayım, dua et.
Sparka Katakar.
Şimdi nerede mağara? Sayla'nın görevi burada. Neyse, hikaye görevlerini tamamlayalım ya. Bakayım hikaye görevlerini tamamlayalım yapmış mıyız? Daha sıradaki hikaye görevi bu. Başka görev yok herhalde hikaye görevi şu anda. Kaça gidiyor oldu? 16 dakika daha var çok. Aşağı doğru inelim. Aha, şimdi bunu çağıramıyoruz değil mi daha? Bir tane bitki bulmam lazım. Evet. Ya Allah aşkına gidin ya. Lar. Ayı zannettim lan. Vallahi ayı zannettim. Hocam git. Lan gidin işte ya. Bak bana almayın, yemin ediyorum bela alırım size. Tut. Lan Jaguar tut şunu. <laughs> Jaguar. Alo. Ya lan tut. O helal lan. Uf, boğuluyor. Aslanım benim. Of. Kobat lan. Kobat lan, boğ onu. Kır. Git. Abi bir şey yapabiliyoruz. Ne yapabiliyoruz? Ha, zehir yapabiliyoruz. Daha da öğrendik. Bir şeye bakacağım. Yeni kale çıkmış mı oyunda? Yok. Yeni bir tane daha kale fethedeceğiz arkadaşlar. Ama daha gelmemiş o. Ama kırmızı yaprak var. Aynen mağaraya göndermek. Biz oraya gitmek. Aa, kurdumuz yok.
Aa tamam, dördüncü bulduk. Artık asıl güçlü hayvanı çağırabiliriz. Kılıçlı kaplanımız gelsin bakalım.
Ah, Wantarisuani.
Avcının ayak izleri. Bu işi seninle başaracağız. Yoldaş. Ama nereye gideceğiz? Ayak izlerinin... Ya gene mi ayak izleri? Lan ne oluyor? Lan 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 ne oluyor? Oy ben... Lan bug'da kaldım. Kaplan kurtar beni. Lan kurtarsana lan beni. Hay senin gibi geyim ben ya. Nasıl bug'a soktun beni? Vallahi kaldık lan burada. Kaplan. Ölemiyorum da. Beni bir dakika görevi yeniden başlatabiliyor muyum? Ha tabii baştan başla. Bug'a girdik ya. Bir dakika, doğru yerde miyim peki? Ha, tamam. Ama buraya gitmek. Burada bir canavar var. Yoksa Samet Otu mu evcilleştireceğiz? Allah belanı. Var ya, Allah'tan yanında kaplan var ha. Yoksa bitmiştik. Dur ben uzaklaşma, ben uzaklaşma. Ya, kalın devam ediyoruz arkadaşlar. Daha ayak sesi burada yok, buraya doğru gidiyor ayak sesi. Bir dakika abi. Bu ayak izleri ne biçim ayak izi ya? Yok ya, böyle gidiyor ayak izleri.
Buraya gidiyorlar arkadaşlar. Ne? Buradaymış ya.
Yaka. Takar. Guarsta. Ahur tigri shambi. Faku bitakar.
Yakala. Hadi geldim geldim geldim.
Guarsta brastar. Has. Apaguamam.
Ben sanırım. Tamam.
Ni.
Tamam, mağarada tamamladığına göre hemen sahile dönen rapor verelim. Sonra da yavaş yavaş videonun sonuna geliriz. Dah'la bir konuşalım ya. Dah ne diyor bakalım. Dah bir şey anlatacak herhalde. Dah nerede? Dah nereden gidiyor daha? Tamam, terbiyeli hayvanları. Daha buradan gidilmiyor herhalde ya. Daha özel bir yere kapattık büyük ihtimal. Aynen, daha özel yere kapatmışız. Kabilenin lideri. Tamam, nerede şunlar? Ha burada Dah. Gel buraya Dah. Bakalım.
Hu. Udam sanshita.
Kwar da.
Dah nerede?
Udam. Palhuwinja huguana. Ma mash damsham. Udam guar barta.
Sen ne yapıyorsun?
Damas krauhadan Bardaha sakwi.
Sayda kendine gel.
Nay. Udam haywatani bar.
Sen ne yapıyorsun Sayda? Ne yaptın sanıyorsun?
Widum. Winja udam barash. Ay.
Sayda, manyak bu, deliymiş.
Maspetash.
Bu Taliban trip attı, eyvah eyvah. Geleceğimiz tehlikede. Bu hayvan terbiyesi görevlerini tamamlamamız lazım önce. Özel hayvanlardan bahsediyorum bu arada. Hani şeyden değil. Udam takar vaşvara. Udam izila. Bu deliye bakmayayım ya.
Takar! Unisaja!
Ne oluyor ya?
Surke!
Arkadaşlar biz yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese diyorum. Nasıl diyorum ya? Of, of, boşuna boş boş boş. Böyle kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni kapatmayı yapalım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.